Arkadaşlar merhaba, Talento TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda Enes Hocam'la beraber bir adaya düştük. Ve şu an gece vakti etrafımız zombiler sarmış durumda. Bizim buradan çıkmamız gerekiyor.
Hemen şurada daha zaten yeni kazmıştık hocam. Bakın. Hala varlar mı bakalım.
Bir şey görmüyorum. Gel gel.
Sağda bir tane var ama uzakta biraz.
Bizim kendimize ev yapmamız lazım.
Hemen aslında bir odun kesmemiz gerekiyor.
Bir de çok karanlık bir yerdeyiz. Karlı da. Buraya mı kursak evi?
Evet. Biraz etrafı keşfettikten sonra karar verebiliriz. Belki ileride biraz daha açık bir yerler vardır.
Tamam o zaman. Şimdi benim yemeğim de bitiyor.
Aha. Ses duyuyorum hocam, bir şey geliyor ama.
Kaç kaç kaç. Kaçıyorum sola doğru. Benim canım yok.
Ayrılmayalım dedim, ayrıldık ama.
Bana geliyor, bana geliyor, <laughs> bana geliyor.
Ben şimdi hemen bir balta yapmaya çalışacağım.
Aa, aa.
Hocam ölmeyin bir dakika. Balta yaptım.
Öleceğim.
Neredesiniz siz? Sesinizi duymuyorum.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Geldim geldim. Evet, takladım bunu. Balta yaptım bir tane, alın bunu siz.
Teşekkür ederim.
Bunun nasıl yapıldığına bakmıştım. Gelin buraya hocam, bakın.
Ha, şey mi yaptın?
Bu bizim her şeyimizi yaptığımız masa.
Evet. Çalışma masamız.
Bu normalde burada aynen 4 kareyle çalışabilirken burada 9 kareyle. Yani her şeyi bunun içinde yapıyoruz zaten. Mesela burada şimdi bir de kazma yapacağım. Bayağı kazma şeklinde bu çubukları koyduktan sonra bu tahtaları da koyuyorum ve kazma elde ediyoruz. Bir tane tahta. Tabii tahta diğerlerine göre daha dayanıksız oluyor. Ama daha yeni başladığımız için sıkıntı yok.
Ben de bir tane tahta yaptım. Bizim yemek kaynağı bulmamız lazım. Güneş açıyor.
Güneşin açması bizim için iyi bir şey. Bu da aynı şekilde balta. Ben yine bir ses duyuyorum.
Oo. Ben olabilir miyim?
Yok.
Aa, balık var. Bir şey var.
Yani balık mesela, balık bir kaynak bizim için.
Yunus.
Yunus değil, <laughs> Yunus'tan olmuyor ama balık tutabiliriz.
Yunus mu o?
Bakayım.
Bir şeye benziyor. Bak solda.
Ahtapot hocam o. Mürekkep balığı pardon.
Ha.
Hı hı.
Bence biz evimizi
Peki. Bir yer seçelim hocam. Şu karşıya doğru mu yoksa
bir gidelim ya. Güneşe doğru gidelim. Ama ben çok acıktım. Bir şey var. Ah.
o zaman şu balıklardan avlamaya çalışabiliriz hocam. Bakın gelin suyun altına.
Sen
Şu sağ yemek yerinin sağ üstündeki o baloncuklar var ya hocam, o bizim nefes süremiz.
Ha, bu balıklar.
Ama benim nefes süre şey oldu.
Tut, tut o yüzden.
CTRL'ye basıp böyle hızlı yüzebiliyorsunuz. Hoppa. Tuttunuz mu? Ama çiğ yemeseydiniz.
Yok, tutmadım. Tutmadım. <laughs> Ben bir sığınak ayarlıyorum kendimize.
Ben de biraz şuraya doğru ilerleyip bakacağım.
Şey yapsaydım keşke. Kazma yapsaydım.
Hiçbir... Aa, burada sanırım meyve var.
Ben biraz da keşfe çıktım. Aa, bu zombi var.
Bir yemek kaynağı göremiyorum şu an gerçekten. Aa, ama
Elma melma da yok. Gerçi elmayı
bir tane sanırım işimize yarayacak bir şey buldum. Kömür buldum.
güzel.
<laughs> Altta taş devri gelişimi yaptım.
<laughs> Aa, burada bir
Görüldü. <clears throat>
okuyalım da.
Bakayım. Hocam ilk koyunlarımızı buldum.
Sen oradasın değil mi? <laughs> Aynı yerdesin.
Ya, bir tık daha uzandayım ama şey çok dehşet uzak bir yerde değilim.
Ben çok kötü bir yerde kaldım. Ben çok kötü bir yerde kaldım.
Ben hemen geleceğim yavaş yavaş. Bir tık yemekte bu ne kadar bize yeter bilmiyorum ama.
Sol altı okuyor musun?
Bakayım.
İskelet vurdu beni.
Canavar avcısı olarak. Aa, siz ilk doğduğumuz yerdesiniz o zaman değil mi şimdi?
Evet evet, geliyorum.
Oo, benim de karşıma Enderman dediğimiz yaratık çıktı şu an. Takılıyor karşımda. Ona bakmamamız gerekiyor. O bize bakıyor çünkü. O zaman siz şeye gelin hocam. Bu yine sola doğru güneşe doğru dediğiniz yer var ya.
Hı hı.
O ayrıma gelin, ben oraya gelmiş gibiyim. Bu balık tutmayı denediğimiz yerdeyim sanırım şu an.
Ben kendi şeyime geldim zaten ya. Düştüğüm yere geldim. Aldım eşyalarımı. Aa, köpek var.
Köpeğe kemik verdiğimizde evcilleşiyor hocam. Arkamızdan geliyor full. Güzel bir şey aslında. Kemik bende bir tane var.
Bakayım.
Belki deneyebiliriz.
Aa, zombi var.
Sağ tıklayın hocam. Köpeğe bakıp elinizde kemik varken.
Gel buraya, gel buraya. Tutamadım.
Ama şey olmayabilir.
Aha.
Kabul etmeyebiliyor.
Aha, sevdi.
Aa, oldu.
<laughs> Nasıl bakıyor? Merhaba. Buna bir isim koyalım.
Ben acaba çok mu uzaklaştım?
Buna sonra bir isim koyalım.
Aa, olur.
Gel oğlum.
Ben seni nasıl bulacağım? Çok yaşa. Biz nasıl ayrıldık?
Ben de tam onu düşünüyordum şu an. Ben normalde tam geriye geldiğimi düşündüm ama tam olarak gelememişim.
Dur bakayım. Şimdi sen o nehiri görüyor musun? Bizim o daldığımız.
Nehir var ama sanırım ben farklı bir şeyine çıktım onun. Ben o yüzden biraz daha geri gideceğim şimdi kendi.
O nehiri takip et geriye doğru. Buluşalım, ben nehrin oradayım.
Tamam, ben de bir iki tane kömür kazdım.
Evet. Aa, beri var burada.
Ben biraz daha ileriye gittim. Orası full kutup. Şu an yerler full buz. Hatta şurada kutup ayıları var.
Aa, orman meyvelerinin ağacı vurdu.
Evet, o dikenli <laughs> üzerinize geldiğinizde hasar veriyor. Aa, buldum sizi hocam, arkanıza bakın.
Bak.
<laughs> Çok tatlıymış. Sağ tıklayınca oturuyor hocam, biliyor musunuz?
Aha, biliyorum biliyorum. Hadi gel artık bu akşamı da şeyde geçirmeyelim, dışarıda geçirmeyelim.
O zaten ama iki tanecik etimiz var ama olsun.
Biraz aa bak mantar var şurada. Bir tane daha aldım.
Güzel. Kırmızısı da olunca mantar çorbası yapılıyor diye hatırlıyorum.
Gel şöyle yukarı çıkıyorum.
Aa, ne oluyor?
Aa, üşüyorum.
Ne oluyor? Aa, karın içine düştük.
Evet. <laughs> Sen baya karın işini düştün.
Ben baya
Baya ben de düştüm.
Aa, yine.
Aa!
Aa, üşüyoruz.
Çok üşüyorum.
Hocam.
Aa, çıktım. Dur dur dur. Yanlışlıkla bana vurma.
Yok.
Yoksa köpeğin var yapar.
Çıkın hocam, çıkın. Altınızda kazın. Zıplayın böyle. Bir de şuraya koyayım. Hı.
Ben yine düştüm.
Şu tarafa doğru ama, şu tarafa.
Ben yine düştüm. Bir şey göremiyorum.
<laughs>
Dur. Çalışacağım.
Çıkın hocam, çıkın şöyle merdiven gibi. Zıplayın zıplayın zıplayın. Şimdi durun durun. Yine düşeceksiniz oradan. Kara tekrar atlamayın.
Tamam. Abi etme gel.
<laughs> Tamam.
Ya yine düştüm.
Aa, ben de düşüyorum. Ya
Dur şimdi. Heh.
<laughs> bu olay eskiden yoktu ya.
Evet evet. Bu yeni gelmiş. Bayağı üşüyorum şu an.
Gelin hocam ben şey.
Dur, altındakini kazmam lazım. Bizim normal yerlere gitmemiz lazım şu an.
Evet, karlar gerçekten tuzak oldu.
Heh. Ha, gel gel. Kararı hiç basma bile.
Yukarı doğru mu çıksak acaba?
Aa bak bambu var. Bambuyu da alayım. İşimize yarar. İleride.
Bambu işimize yarar ama ilk başta büyük ihtimal yaramaz gibi. Bize en çok yiyecek lazım şu an.
Kalsın ya. Bizim evet şu an yiyeceğimiz yok. Şu bambuyu alayım. Aldım.
Böyle yukarılara bakıyorum ama.
İyiyiz aslında şu an.
Şöyle bir gidelim hocam.
O <laughs> Enderman var.
Aa, ona bakmayın işte hocam. Buralar çok buzul gerçi.
Evet ya. Bayağı karlı bir yerdeyiz biz. Aha balkabağı.
Aa, burası ilginç bir yer.
Acaba
Balkabağı yiyebiliyor muyduk ki?
bilmiyorum ki ama gelişmişler yani. Alıyorum yine.
Şuradan bir delik var ama. Oo.
Bayağı dipleşiyor ama.
Kocaman hocam burası, baksanıza. Şurada kömürleri alacağım.
Çok iyiymiş burası. Acaba buraya falan mı ilk başta böyle bir şey kursak?
Bence de olabilir ama ben işte yemek aklımı kurcalıyor aslında.
Aa bak burada şey var.
Dışarı yine de çıkabileceğimiz bir yer olması lazım yemek için.
Ben de biraz taş topluyorum. Ben malzeme yaparım.
Hocam siz hemen burada durun, ben şu tarafta bir ümit.
Ya bizim tavuk falan bulmamız lazım ki
Kesinlikle.
yaşamımızı sürdürelim. Ben de geliyorum bu arada seninle. Ya
Çok soğuk bir yere geldiğimiz için de oyun başından beri sadece koyun görebildik. İki tane o da.
koşalım, koşalım bir tarafa doğru.
Evet, yani başka bir mevsime geçmemiz lazım sanki.
Ya böyle dümdüz koşalım. Senin yiyeceğin var mı?
Hocam iki tane böğürtlenim, iki tane et.
Bende
Aa, köpek var. Ben de bir tane alabilecek miyim bakalım.
kemik var bende bir tane.
Kabul etmedi beni.
Gel. Bu kemiği de vereyim. Aa bayağı var köpek. Bir tane daha var.
Evet. Bunlar bir de sanırım biraz daha farklı köpekler.
Öyle mi?
Tiplerinde bir değişiklik var.
Kurt mu?
Aa evet, kabul etti.
Aa bak aldın.
Kurt değil de hani Sibirya kurdu <laughs> tarzı.
Aa. Aa evet <laughs> evet. Bunlar bayağı rengi farklı benimkinden baksana.
Köpek cinsi gibi. Evet, morlu gibiler. Böyle biraz daha morlu grili. Bir tane de benim de köpeğim oldu.
Evet iki tane köpek
Aa hocam galiba iyi bir haber var.
Dümdüz devam mı?
Şurada bir ayak gördüm, 4-5 tane. Evet.
İyi koyun. O.
Maalesef sizi yemek zorundayız.
Tamam o zaman ben de kendimizi bir yerleşke yeri yapıyorum.
Tamam. Şu taraflar. Çok büyük bir kar biyomuna denk gelmişiz.
Falan.
Bitmiyor.
Aa bak burada domuz da var.
Bak burası bence çok iyi.
Aa, tavuk da var.
Ne diyorsun?
<clears throat>
Burada su var.
Siz ne taraftasınız?
Aşağı doğru. Aa, burada iron gördüm.
Ben göremiyorum şu an sizi.
Şeydeyim dur. Çıkayım. Bak buz var ya, buzlu su. Oradayım. Aa, inek de var burada.
Buzlu su.
Dur sana doğru geliyorum. Bay inek de var. Biz bence buraya kesin yerleşelim. İnek, domuz, koyun.
Eğer dedikleriniz varsa evet.
Dur bakayım. Seni bulamadım.
Mantar var. Aa, buldum sizi.
Az önce...
Tamam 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 tamam.
Ha, tamam. Bambuyu sen mi kırdın?
Yok.
Hadi gel. Şuradalardı. Bak domuz var. Şurada mantar var.
Güzel. Mantarın kırmızısını bulamadık galiba sanki.
Bu ağaçlardan bir de burada şey var. Bak şimdi. Bak bir şelale var. Aşağı iniyor.
Bakayım.
Burayı da keşfederiz. Şimdi ben bir barınacağımız bir ev yapmaya başlayayım mı?
Şurada demirimiz de var. Evet, bence burası biraz daha iyi gibi diğerlerine göre.
Evet, demir de var. Nereye yapalım peki?
Buz üstüne mi yapsak acaba?
Buz üstüne mi yapalım? Ya erirse?
Hı hı. Erinmez sanırım ya. Erir mi ki?
Aa, burada dağ.
O da ilginç olabilir gerçi.
Burası çok düzlük bir alan. Bence burayı yapalım.
Olur. Oradaki yemekleri alıp buraya yapabiliriz. Aa, burada tavşan var.
Aynen. Evet.
O felaket hızlı kaçıyorlar ama.
Şurayı direkt deliyorum burayı.
Olur, mantıklı.
Aa, garip bir ses duydum. Akşam oluyor ha.
Hemen yapmamız lazım.
Başlıyorum.
Benim de hemen bir iki odun kesmem lazım. Hiç kalmamış odunumuz.
Buraya bir masa, çalışma masası yapıyorum. Çok garip bir ses geliyor bir yerden.
Nasıl bir ses hocam?
Böyle pıs diye bir ses geldi. Senin kömürün var mı?
Bakayım. Sizin oraya geleyim. Benim kömürüm var. Meşale mi?
Aha, meşale yapmak için.
Meşale de şu şekilde. Çok güzel aydınlatma yapıyor. Mesela şöyle bir şuraya şimdilik koyabilirim. Başka bir ağaç. Ah.
Tamam, biraz da odunumuz oldu. Aa, zombi geliyor bile hocam bir tane.
Gel içeri girdim ben. Gelebilirsin.
Benim köpek.
Köpek.
Gel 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 gel. Yine şöyle yapıyorum ki dıştan giren olmasın.
Aha <laughs> seninki çıktı.
Benim köpüş çıktı.
Gel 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 onu tutalım.
Saldıracak mı hemen? Yok, saldırmayacak gibi. Ben saldırmadan saldırmıyor gibi hocam da bakayım bir.
O ona saldırmadığı sürece sıkıntı yok.
Sesiniz. Tamam. Ben buraya geldikçe gelir belki. Gel buraya oğlum.
Sen getir bakalım.
Şöyle oturtayım bari en azından. Ha.
İttir biraz.
Heh. Biraz bakışsınlar. <laughs> Tiplere bak.
<laughs>
Meşale bir tane buraya koyalım.
Biraz evi bitiyorum ben de.
Ben de şöyle bir. Aa, 2, 3, aa, bir tane yatağımız var hocam.
Olsun hallederiz ya. Bugün yatmayız en kötü.
Evet, şu an öyle duruyor. Şöyle simetrik bir şey yaptık. Bir kattan mı gittiniz hocam?
Bir kat daha gittim. Biraz da genişletiyorum evi. Bunu alacağım ama.
Dışarıdakilerin sesleri geliyor yürürken.
Şeyin kralı. Söz.
Crafting table'ı ben almıştım dışarıdan.
Aldın mı?
Aha. Taş yapın hocam, hatta artık tahtadan bir çıkabiliriz.
Artık evet.
Daha hızlı ve daha dayanıklı oluyor. Oynamayalı bayağı şey değişmiş ama o balıklar, biyomlar, kutup ayısı gördüm, tavşan gördüm.
Evet ya şeyin içine düştük.
Karın içine düştük, evet.
Ben biraz toprak kazıyorum. Umarım dışarıya açmam.
Tamam.
Bir üstümüzü kazıyım mı?
Yok. Var mı? Yok.
Yok. Ama sanırım bir üstümüz var. Şurası şey karlı.
Evet, büyük ihtimal. Hatta köşe hocam orası. Şöyle yapalım hocam. Bir üstte
Neyse şimdi dağınık kalsın da böyle. Aha.
şöyle yapacağım. Bir tane size gelmiş hocam. Siz de bir köşeye koyarsanız.
<clears throat>
Evet, küçük bir yuvamız oldu burası.
Aynen öyle. Şu anlık iyi gibi burası. Hatta şöyle bir şey de yapayım. Bir tane ilk ocağımızı da yapalım. Şöyle ilk aşımız pişsin hocam.
<laughs> Dışarı bakacağım.
Köpekler de bekliyor zaten.
Kimse yok. Bal kabağı tarlası olmuş burası. Şuraya bir de biz şey yapalım da bir tane meşale koyalım da.
Ben bir ses duyuyorum hocam ama Allah.
Aha, yukarıda zombi var.
Tamam, kapattım.
Şurayı da açalım. Simetrik olsun.
Simetek'se şuradan bir kat daha sanki gitmemiz gerekecek. Oo, çok yakından geliyor sesleri.
Evet, yanımızdalar ama.
Zaten bu geceyi çalışarak geçirdik.
<laughs> Sabah olsun artık. Bir
<laughs> Koyun arayışı olabilir. Yün için.
plan yapalım. Sabah ne yapıyoruz?
Bence ilk bir yatak olayını çözmemiz gerekecek. Bende 3 tane beyaz, bir tane gri yün var.
Hı.
Ve yatak aynı yün renginden yapılıyor diye biliyorum. O yüzden yani bir tane yatağımız var. İkinciyi bulmamız gerekiyor.
Tamam. Başka ne yapmamız lazım?
Yoksa yatma olayı olmuyor. Başka yine yiyeceğimiz çok fazla yok. Tabii o da lazım. Başka ufaktan sonra belki maden bakabiliriz. Biraz odun kasıp evi düzeltebiliriz. Şunları koydum.
Sabahımız da pişiyor. Ben yine bir dışarı bakacağım.
Şey neredeydi? Okey.
Aa,
Hemen kapımızda zombiler var.
hatta şöyle onu hemen fark ettim. Şöyle bir. Bu ne için hocam? Maden için mi?
Bir kazdım öyle bir baktım. <laughs> Belki maden inişi olabilir, alt kat olabilir.
Artık sanırım maden olaylarını da biraz böyle bizim kazmamızdan ziyade şey yapmışlar. Gidip dışarıda bulabileceğimiz böyle büyük oyuk gibi şeyler yapmışlar.
Öyle mi?
Evet.
Aha sabah oluyor. İzlemek istiyor musun? Ya sana bir açalım.
Çok... Aa, örümcek geliyor.
Gelsin. Gelmiyordur belki.
Sağdan sola mouse'unuzu oynatın hocam karşıya bakarken çok güzel ışık oynuyor.
Wow. <laughs> Maviden mora bir yansıma.
Gerçekten.
Yavaştan.
Sanırım aydınlandı sayabiliriz artık. Örümcek de bize saldırmadığına göre gibi şu anlık.
İskelet var.
Aa, bu nedir hocam?
İskelet var. İskelet var.
Bu köylü zombi mi hocam bu? Aa, o da farklı bir tür.
Herhalde iskelettir.
O da farklı bir...
İskelet çok fena.
Baltayla vurmaya çalışın hocam daha çok damage'ı için.
Ben şu an saklanıyorum. Yemek yiyeceğim.
Gelin gelin. Çıktı da bunlar biraz farklıydı.
Ben biraz yemek var mı yemeğin?
Var var. Size vermedim, gelin.
Bir kalp kaldım. Benim bir şeyler oluyor bana. Bana köpükler çıkıyor.
Evet, yavaşlık diye bir şey yapmışlar.
Hmm.
Bana düşen oklarında da o yazıyor. Onlar ilginç yaratıklardı ya. Sanki belki yakınlarda bir köy falan olabilir çünkü köylülere benziyorlardı.
Büyük ihtimalle. Evet. Şey var mı peki? Zırhları falan yere düştü mü?
Yani bana düşmedi ama üstlerinde bir şeyler var gibiydi. Zırh mıydı emin değilim.
Siz sola gittiniz, ben de böyle bir sağa gittim.
Şimdi bugünkü hedefimiz ne? Şey mi yapmak? Yemek mi toplamak?
Bence koyun. Ya koyun yemek kesinlikle önemli ama uyku için yani ve artık evimizin belirlenmesi için yatak gerekiyor gibi.
Tamam. Ben bir koyuna bakayım.
Ben evden full sağa doğru gittim. Hiç bozmadım ki kaybolmayayım.
Sen sağa gittin değil mi? Ben de sola gideyim.
Koyun bulamadım, kutup ayısı buldum.
İnek var.
Kutup ayısının yavrusu da var. <laughs> Çok büyük bir mağara da buldum ben. Büyük ihtimal buraya geliriz. Böyle dağ gibi bir şey çünkü.
Bebek domuz var.
Yine kutup ayısı. Ben tavşan yakaladım hocam.
Ben koyun göremedim hala.
Koyunlar çünkü biraz daha şey yerlerde oluyordu.
Demir alıyorum.
Koyunlar biraz daha böyle çimenlik yerlerde oluyordu.
Aa, burada çok güzel bir yer var. Tahtayla falan o dungeonların,
Eğer ha, madende misiniz?
madenin evet bir şeyindeyim. Girişine baktım da tahtalı bir yer vardı. Özel bir yer büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal tahta varsa
Ham demir topladım.
ben koyun bulamadım sanırım. Bakayım şöyle. Şurada koyun gördüğümü zannettim ama.
Ben
Yerler çimen olmadan sanırım koyunlar olmuyor zaten.
öyle mi?
Yani öyle diyebiliyorum.
Aha, buldum ben koyun.
Çok iyi. Hangi renk hocam?
Beyaz.
Güzel.
Burada bayağı var ama.
3 tane varsa bizim için yeterli.
3 tane var. Tam 3 tane var.
Çok iyi. Ben sanırım evi de buldum. Evet, eve de döndüm.
Eve dönüyorum ben de.
Ben de şöyle ufak bir düzenleme yapacağım.
Köpüşler var burada. Güzel.
Çok iyi.
Hepsi bakıyor zaten bize. Kemiğin var mı? Kemik verelim.
Evet. Talento Malikanesi'ne hoş geldiniz. Bakın.
Aynen öyle.
<laughs> Yataklarımızı da yapalım. Yatak nasıl yapılıyordu? Var mı sende? Yün.
Alt, bende mi? Yün yok. Alta 3 tane odun koyuyoruz. Üstte de 3 tane yatay şekilde yün.
Ha,
Aynı renk olacak ama hepsi.
tamam, bir tane beyaz yatak yaptım. Yanına koydum. Yavaştan istersen bu bölümün sonuna gelelim.
Aynen öyle. Ben şu kapı...
Bundan sonraki maceralarımız bir sonraki bölümde kalsın.
Kesinlikle ben bir kapı koyup
Güzel başlangıç yaptık. Evet tabii. Evin olmazsa olmazı şöyle.
<laughs> etrafı açık olan bir kapımız
<laughs> Bari dur şöyle yapalım.
şöyle bir şekilde yapabiliriz hocam.
Dur dur tahta yapsak ya onları.
Hepsini yaparsak tahta şey kaybolur gibi.
O zaman böyle yapalım. Nasıl oldu?
Şöyle o zaman.
Ha, oraya da aynen.
Simetrik olsun. Tamam.
Üf, çok güzel oldu.
Gayet iyi.
Evimiz hazır bugünlük.
Çocuklar da içeride.
Bal kabağımız var. Çocuklar içeride. İkisi de bakıyor.
<laughs>
Birisi Sibirya kurdu. Birisi normal kurt.
Düz köpek.
<laughs>
<laughs> Şöyle dışarıda bitirelim hocam şöyle.
Şöyle dışarıda deniz manzarası ve çiçeğimizle. Lale mi?
Kara hindiba diyor benim.
Elimde laleyle şöyle poz verelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
F5'ten kapatalım.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.